The Boys'u sever misiniz? Ben de öyle. The Boys'u diğer süper kahraman içeriklerinden ayıran birçok şey var. Politikayı ve Amerikan toplumunu eleştirmesi, karanlık ve gerçekçi teması ama en çok da ahlaki açıdan belirsiz karakterlere sahip olması. İyi ve kötü arasındaki çizginin belirsizliği ve esasen The Boys'u özel yapan şey geleneksel süper kahraman formülünü yerle bir etmesi. The Boys'un bu başarısı sadece işlediği temayla mı alakalı veya ondan önce de bu formül denenmiş miydi? Sırasıyla cevaplar hayır ve evet. The Boys sadece işlediği tema bakımından başarılı olmadı. Başarısı kendisi için parlayabilecek harika bir zamanı seçmiş olmasıydı. iki bin on dokuz. The Boys'un yayınlanmaya başladığı tarih. Peki neden iki bin dokuz? iki bin sekizden iki bin on dokuza kadar Marvel'ın sinema salonlarını hükmettiğini ve hatta sinemaya zarar bile verdiğini söyleyebiliriz. İçinizden birileri ne diyorsun ya, Marvel candır, Marvel adamdır, I am Iron Man diye yorumlara dökülmeden önce hepimiz şunun farkındayızdır diye düşünüyorum. Sinema hakkında sohbet etmek isteyip de karşınızdaki insandan ya evet ben çok film izlerim, bütün Marvel filmlerini izledim mesela gibi yanıtlar almanız çok olası. Gerçekten sinema konuşmak isteyen insanların şimdilerde dalga geçilen entel Feridun muamelesi görmesi <laughs> gerçekten içler acısı. Çünkü sinema gerçekten Tarkovski'dir, Kubrick'tir vesaire vesaire. Konumuza geri dönersek iki bin sekizde başlayan Marvel çılgınlığı iki bin on dokuzda Endgame ile nihayet sona erdi diyebiliriz. Marvel'ın yaptığı onlarca süper kahraman filminden sonra kendisine ait bir sinema evreni vardı artık. Iron Man ile başlayan hype treni iki bin on dokuzda Endgame ile Marvel sinematik evreninin sonunu getirdi diyebiliriz. Marvel hisseleri bu yıllar arasında yüzde dört yüz arttı ve sinemanın ağababası haline gelmişti. Martin Scorsese, Marvel filmlerinin sinemayı çocuk parkına çevirdiğini söyledi. Francis Ford Coppola ve Ridley Scott, Marvel'ın sinemadaki özgünlüğü baltaladığını ve bu filmlerin spot ışıklarını küçük ve daha deneysel filmlerin üzerinden çektiğini, ticari yoğunluğu tamamen kendi üzerlerine almasına sebep olduğunu sürekli dillendirdi. Ve tüm bu hype treni, yoksa tiranlığı mı demeliydim, nihayet iki bin on dokuzda sona erdi. Marvel eskisi gibi filmlerini izletemiyor ve süper kahraman konsepti artık sıkıcı bir hale geldi. Biraz da biz büyüdük. Belki de bundan kaynaklıdır. The Boys'un zamanlaması tam da bu açıdan harikaydı. iki bin altıda çizgi romanı yayınlanan ve iki bin on dokuzda ekranlarla buluşan The Boys, geleneksel süper kahraman formülünü yerle bir etti. Lan bu süper kahramanlar gerçekten var olsaydı narsist g***lerden hallice olmazlar mıydı? Kesinlikle yaratıcı bir fikir. Ancak The Boys'a özgü değil. bin dokuz yüz seksen altı yılında Alan Moore tarafından yazılan ve Dave Gibbons tarafından çizilen Watchmen bu formülü yıllar önce yaptı.
Hayır, Watchmen sadece bir çizgi roman değil. Çizgi romana çok sadık iki bin altı yapımı yine aynı isimli bir filmi de mevcut. Hayır, dizisinden bahsetmeyeceğim. Ve bu filmi Zack Snyder yaptı. Evet, şimdilerde başarısından hiç söz edemeyeceğimiz ve Marvel filmlerini kopyalamaya çalışıp her şeyi eline yüzüne bulaştıran Zack Snyder. Watchmen filminde gerçekten çok iyi iş çıkardığını da söyleyebiliriz. Yine de Watchmen adından The Boys kadar söz ettiremedi. Çünkü iki bin altıda geleneksel süper kahraman temasını yerle bir etmenin pek bir anlamı yoktu. Ortalıkta ne Marvel ne de D C sinema evreni vardı. Şimdi günümüze gelelim. iki bin yirmi dört. Geriye dönüp baktığımızda Watchmen hala iyi mi ve farkını hissettirebiliyor mu? Merhaba, ben Wahr ve bu videoda sizlere Watchmen'in felsefesini anlatacağım. Watchmen sadece bir süper kahraman hikayesi olmasının ötesinde birçok gizli mesaj ve alt metinle dolu karmaşık bir anlatı. Kapağındaki gülen yüz süper kahraman ideasındaki tezatlığa dikkat çeken bir sembol. Bu gülümseme süper kahramanların iyimser ruh halini temsil ediyor. Üzerine bulaşan kansa bu iyimser ruh durumunun bir eleştirisi. Dünyada yaşanan onca korkunç olayla mücadele eden süper kahramanların o gülümseyen suratına bir eleştiri. Öncelikle şunu belirtmeliyim. Watchmen'in bin dokuz yüz seksen altıda yazılan dört yüz sayfalık çizgi romanını okudum. Watchmen filmiyle çizgi roman arasında bazı farklar var. Özellikle hikayenin final sahneleri benzer olsa da birbirlerinden farklı. Filmin çizgi romandan, çizgi romanın filmden daha iyi yaptığı şeyler var. O yüzden ikisini birleştirerek size bu hikayeyi anlatmak daha doğru olacak. Bu da videonun süresini biraz uzatıyor. O yüzden kemerlerinizi bağlayın. Bölüm bir. Komedyenin Ölümü. Hikayemiz Edward Morgan Blake isimli bir adamın otel odasında öldürülmesiyle başlıyor. Kendisi iyice bir pataklanıyor ve ardından camdan aşağı atılıyor. Ayrıca tüm hikayenin sembol olarak kullandığı gülen yüz rozeti bu adama ait. Olaya intikal eden polisler bu ölümün bir hırsızlık için yapılabileceği şüphesindeler ve belli ki bu olayı gizlice araştırmakta kararlılar. Rorschach adlı bir kahramandan çekiniyorlar. Süper kahramanları yasaklayan yasaya rağmen Rorschach dışarıda bir yerlerde hala suçla mücadele ediyormuş ve cinayetten aranıyormuş. Olay yerini polisler terk ettikten sonra Rorschach karakterini görüyoruz. Kendisi hem kahraman hem de dedektif. Karakterin dizaynı gerçekten harika. Günlüğüne gördüğü her şeyi şairane bir biçimde yazıyor ve bize de hikaye boyunca okuyor. Rorschach'in günlüğü hikaye için önemli. O sebeple aklınızdan çıkarmayın. Olay yerini araştırmaya başlayan Rorschach, öldürülen kişinin sıradan bir adam olmadığını ve birlikte çalıştıkları Komedyen isimli kahraman olduğunu anlıyor. Burada duralım. Watchmen, yani Gözcüler, altı kişilik bir kahraman ekibinin adı. Komedyen de bu gruptaki kahramanlardan biri. Ancak süper kahramanları yasaklayan yasayla birlikte bu ekip dağılmış. Komedyen ve Doktor Manhattan dışında. Onlar bu yasaya tabi olmamış ve kahramanlık yapmak yerine Amerikan hükümetinin pis işlerini yapmışlar. Örneğin Watchmen alternatif tarihine göre Vietnam Savaşı'nı Amerika kazanmış. Richard Nixon kahramanları kullanarak başkanlığa devam etmiş. Hatta komedyen John F. Kennedy suikastını gerçekleştirmiş ve Watergate skandalında Başkan Richard Nixon'ın aklanmasına yardım etmiş. Zaten Watchmen evreni Soğuk Savaş'ın eşiğindeki bir Amerika'yı konu alıyor. Rusya ve Amerika arasında bir nükleer savaş krizi var ve dünya yok oluşun eşiğinde.
Legalize nuclear bombs.
Swag Messiah.
Vesaire vesaire. Kaldığımız yerden devam edelim. Rorschach, komedyenin ölümünün bir suikast olduğunu düşünüyor. Bu suikastın devamının geleceğini, maskeli kahramanları öldürmeye çalışan birisi olduğunu düşünüyor. İçlerinden biri öldü. Artık Watchmen ekibi beş kişi. Rorschach arkadaşlarını uyarmalı. Bu sırada Night Owl karakterine geçiyoruz. Kendisi Watchmen'den emekli olmuş ve gerçek kimliğini gizleyerek Dan Dreiberg olarak sıradan bir hayat yaşamakta. Watchmen'den önceki kahraman ekibi Minutemen'in artık yaşlanmış olan bir üyesiyle içki içip sohbet ediyor. Dan evine doğru yola çıkıyor. Bir bakıyor ki evinin kapısı kırılmış. İçeride Rorschach fasulye yiyor. Rorschach komedyenin gizemli ölümünden bahsedip birileri bizi öldürmenin peşinde dedikten sonra kahramanlık işlerini bıraktığı için Night Owl'u eleştiriyor ve kendisinin yanından ayrılıyor. Biraz Dan karakteri hakkında konuşalım. Dan hikayedeki en sıradan karakter olabilir. Kendisi bir kimlik sorunu yaşıyor. Ancak Night Owl'ken, bir kahramanken kendini bir birey gibi hissediyor. Geçmişe bir hayli özlem duyuyor. Hayatındaki heyecanı ve benliğini geride bırakmış, özgüven sorunları olan sıradan bir adam Dan. Soren Kierkegaard'ın varoluşsal felsefesiyle güçlü bir şekilde Dan'in durumu ilişkilendirilebilir. Kierkegaard, bireyin kendi varoluşunu sorgulaması ve anlamlandırması sürecinde yaşadığı içsel çatışmalara odaklanır. Dan'in süper kahraman kimliğinin getirdiği sorumluluklar ve kişisel tatmin arayışı arasında sıkışmış hali, Kierkegaard'ın bireyin varoluşsal kaygılarına dair düşüncelerini yansıtır. Dan, Night Owl olarak adaleti sağlama ve kötülükle mücadele etme arzusuyla hareket ediyor. Ancak süper kahramanlar yasaklandığında ve sıradan bir yaşama dönmek zorunda kaldığında derin bir varoluşsal boşluk ve anlam arayışı içerisinde buluyor kendini. Biz devam edelim. Rorschach bu aşamada çizgi romanda Ozymandias karakterinin yanına gidiyor. Ancak filmde Rorschach yerine Dan kendisiyle konuşmaya gidiyor. Biz çizgi romandan devam edelim. Ozymandias karakteri süper kahramanlar yasaklanmadan önce gerçek kimliğini kamuyla paylaşmış. Çok zengin, güçlü bir kahraman ve kendisi dünyanın en zeki adamı. Asıl adı Adrian Veidt. Rorschach ona kahramanları öldüren birileri olduğunu ve dikkat etmesi gerektiğini söylüyor. Veidt ise sadece bir kahraman öldüyse bunun seri bir cinayet olamayacağından ve muhtemelen komedyenin siyasi bir sebeple suikaste uğradığından bahsediyor. Rorschach de birkaç laf sokup yanından ayrılıyor.
Rorschach'in sıradaki durağı Doktor Manhattan ve Silk Spectre. Bu iki karakter Rockefeller Askeri Araştırma Tesisinde kalıyorlar ve sevgililer. Bu tesiste kalmalarının sebebi ise Doktor Manhattan, hikayenin en önemli karakteri. Kendisi Watchmen ekibindeki tek gerçek süper kahraman. Diğerlerinin sadece kostümlü birer suç savaşçısı olduğunu söyleyebiliriz. Kendisi geçmişi, geleceği ve şu anı aynı anda görüyor. İstediği yere ışınlanabiliyor ve atomları dönüştürebiliyor. Kısacası tanrısal bir varlık olarak tasvir edilmiş Doktor Manhattan. Amerikan hükümeti için çalışmış olsa da artık tüm dünyanın iyiliği için uğraşıyor. Rorschach onu ve sevgilisi Silk Spectre'yi uyarıyor ve ciddiye alınmadığı gibi pek de hoş karşılanmıyor. Bu da Silk Spectre'nin yani Lori karakterinin komedyenden nefret etmesinden dolayı. Size Watchmen ekibinden önce Minutemen ekibinin var olduğundan bahsetmiştim. Komedyen Watchmen'den önce Minutemen ekibinde de varmış ve Laurie'nin annesi de Minutemen'de kadın bir kahramanmış. Annesinin pek de düzgün bir kahraman olduğu söylenemez. Kendisi bin dokuz yüz kırklarda kahramanlık kariyeri boyunca seks sembolü olmaktan ileri gidemeyen ve medyanın ilgisiyle yozlaşıp dişiliğiyle ortaya çıkmaya razı olmuş bir karakter. Komedyen Laurie'nin annesine böyle giyinmenin bir sebebi olmalı deyip cinsel saldırıya teşebbüs etmiş. Güzel bir dayak yemiş ve başarısız olmuş. Bu sebeple Laurie annesine yapılandan ötürü komedyenden nefret ediyor. Neyse. Doktor Manhattan Rorschach'e rahatsızlık verdin deyip kendisini tesisin dışına ışınlıyor. Rorschach de yazık arkadaşlarımı uyarayım diye çıktığı bu yolculukta öylece dımdızlak kalıyor. Bölüm iki. Silinen İzler. Kahramanlarımız komedyenin cenazesinde toplandıklarında komedyenle yaşadıkları hatıraları anımsarlar. Doktor Manhattan'ın Vietnam'da komedyenle yaşadığı anı şöyle. Vietnam'da görevdeyken ansızın içeri komedyenin Vietnam'da takıldığı bir kadın içeri girer. Komedyen bu kadını hamile bırakmıştır. Kadın çocuğum var, hamileyim dese de komedyen oralı değil. İlk helikopterle Amerika'ya gideceğim diyor. Kadın bir sinir harbiyle komedyene saldırıyor. Adam da çekip hamile kadını vuruyor. Rezil adamın tekisin komedyen. Üstelik Doktor Manhattan'a dönüp niye beni engellemedin? Her şeyi değiştirecek güçtesin ama onu öldürmemi engellemedin. İnsanları umursadığın falan yok. Giderek insanlığından uzaklaşıyorsun diyor. Komedyen Doktor Manhattan'ın insanlığa giderek yabancılaşması hakkında doğru konuşmuş olsa da gerçekten kötülük yapmayı veya kötü olmayı umursamayan biri. Night Owl'un da komedyenle benzer bir anısı var. Süper kahramanların yasaklanması için protesto yapan sivillere komedyen resmen patates muamelesi yapıyor. Sivillere ateş ediyor, alay ediyor, yaptığının yanlış olduğunu bile bile umursamıyor. Komedyen karakteri esasen insan doğasının bencil, ve kötü olduğunu biliyor. Hayatı ve insanları çözmüş diyebiliriz kendisi için. Esasen felsefik düzlemde komedyen, Nietzsche'nin Tanrı öldü ifadesiyle sembolize edilen değerlerin yıkımını temsil ediyor. Toplumun ahlaki kurallarını ve normlarını alaya alıyor ve kendi kuralsızlığını dayatıyor. Bu nihilist perspektif, komedyenin eylemlerini yönlendiriyor ve onun için hiçbir şeyin gerçekten önemli olmadığı inancını pekiştiriyor. Komedyen, Nietzsche'nin korktuğu nihilizm anlayışının somut bir örneği aslında ve onun dünyasında ahlaki değerler ve anlamlar yok olmuş. Komedyenin cenazesinde görülen gizemli adamı evine kadar takip eden Rorschach, bu adamın komedyenin çok eski bir düşmanı olduğunu görüyor. Ama görüldüğü kadarıyla adam masum, yaşlanmış ve kansere yakalanmış. Komedyen öldürülmeden birkaç gün önce bu adamın evine girmiş, ağlamış ve içinde isimler olan bir listeden bahsetmiş. Belli ki birileri maskeli kahramanlara gerçekten de komplo kuruyor. Bölüm üç. Tamamen kayıtsız. Bu dünya, gerçek dünya, onun için siste yürümek gibi, tüm insanlar birer gölge. Doktor Manhattan, henüz insankenki adı John Osterman. Kendisi bir saatçinin oğlu. Babası Japonya'ya atılan iki büyük bombanın ardından geleceğin atomlarda ve kuantumda olduğunu öngörmüş ve John'u saatçi olmaktan vazgeçirerek fiziğe yönlendirmiş. John artık bir bilim adamı olmuş. Gerçek anlamda bildiğimiz John'un yok oluşu da bir saat yüzünden gerçekleşiyor diyebiliriz. Kendisinden zaten bahsettim. Tanrısal bir varlığa dönüşüyor. Doktor Manhattan ve Silk Spectre'nin arası bir hayli bozuluyor ve ayrılıyorlar. Bunun üstüne de katıldığı televizyon programında Doktor Manhattan'a soru soran muhabirler onun çevresine zarar veren bir radyasyon yaydığını ve geçmişteki dostlarının hepsinin kansere yakalanıp öldüğünü ona söylüyorlar. Onu insanları öldürmekle suçluyorlar anlayacağınız. Nihayetinde insanların baskılarına dayanamayan ve sevdiği kadın tarafından da terk edilmiş olan Doktor Manhattan Mars'a, kızıl gezegene gidiyor. Daha sessiz bir yere. Dünyadan yoruldum, insanlardan, hayatlarının oluşturduğu karmaşaya yakalanmaktan bıktım. Doktor Manhattan'ı anlamak için bir analiz yaparsak, Doktor Manhattan varoluşsal bir krizin içinde. Neredeyse sınırsız gücü ve zaman ile mekanı algılama biçimi sayesinde insan yaşamının geçiciliği ve anlamsızlığıyla derinlemesine yüzleşmek zorunda kalıyor. Albert Camus'un yabancısı gibi. Doktor Manhattan, insanlığın bu absürditesi karşısında bir anlam arayışında başarısız oluyor ve Mars'a çekiliyor. Onun uzaklaşması insanlığın anlamsızlığına karşı duyduğu yabancılaşmayı simgeler. O artık insanlara karşı tamamen kayıtsızdır. Ölümün veya yaşamın Doktor Manhattan için bir farkı yoktur. Canlı bir beden de, ölü bir beden de aynı sayıda parçacığa sahip. Yapısal olarak çarpıcı bir fark yok. Yaşam ve ölüm ölçülemez, soyut kavramlar. Neden umurumda olsun ki?
Doktor Manhattan'ın zamanı algılama biçimi de onun karakterini anlamada önemli bir faktör. O zamanı doğrusal değil, bütünsel olarak algılar. Geçmiş, şimdi ve geleceği aynı anda deneyimler. Bu durum onun deterministik bir dünya görüşüne sahip olmasına yol açar ve her şeyin önceden belirlenmiş olduğunu bilmek, onun özgür irade kavramını reddetmesine ve insan ilişkilerinde daha da yabancılaşmasına neden olur. Doktor Manhattan'ın nükleer savaşın eşiğindeki dünyayı bırakıp Mars'a gitmesi veya gitmek zorunda bırakılması da kahramanlara komplo kuran adamın bir oyunundan ibaret. Aslında Doktor Manhattan'ın radyasyon yayıp da kimseyi kanser yapıp öldürdüğü yok. Bunlar yalnızca dünyadan kopmaya meyilli bağlarını gören ve bu komployu kuran adamın planı. Bölüm dört. Uçurumda sana bakar. Rorschach'e dönüyoruz. Komployu araştırırken gerçekten iyi yol kat etti. Moloch'tan öğrendiği bilgilerle bu işin arkasında Piramit isimli bir şirketin olduğunu fark ediyor. Moloch'un kendisini tekrar ziyaret etmesini istediği bir not buluyor ve tekrar evine gittiğinde onu evinde ölü buluyor. Evin etrafı ise ne hikmetse polislerle çevrili. Ne kadar kaçmaya çalışsa da Rorschach yakalanıyor, maskesi çıkarılıyor ve süper kahramanlar dahil kimsenin bilmediği kimliği televizyonlarda afişe oluyor. Rorschach, gerçek adıyla Walter Kovacs. Hapishane psikoloğuyla olan diyaloglarından kendisini artık tanıyabiliriz. Rorschach'in çocukluğu annesinin bir fahişe olması ve ona karşı sürekli fiziksel ve duygusal istismarda bulunmasıyla şekillenmiş. Freud'un psikoseksüel gelişim teorisine göre çocukluk döneminde yaşanan travmalar bireyin cinsel kimliğini ve psikolojik yapısını derinden etkiler. Rorschach de annesinin yaşam tarzı ve onun erkeklerle olan ilişkilerine tanık olmanın getirdiği travmalar sonucunda kadınlara, hatta cinselliğe karşı derin bir nefret ve tiksinti geliştirmiş. Bu durum onun kadınlarla sağlıklı ilişkiler kuramamasına ve cinselliği tamamen reddetmesine yol açmış. Bütün seks ve cinayetlerinin birikmiş pisliği bellerine kadar geldiğinde orospular ve politikacılar yukarı bakıp kurtar bizi diye bağıracaklar. Ben de aşağı bakıp hayır diyeceğim. Rorschach gerçek manada toplumdan nefret eden ama toplum tarafından yaralanmış, tek motivasyonu adalet olan bir karakter. Rorschach dünyayı siyah ve beyaz, doğru ve yanlış olarak görür. Bu katı ahlaki duruş maskesinin tasarımında da somutlaşmış. Mürekkep lekelerinin sürekli değişmesi onun ahlaki ilkelerinin esnek olmadığını ancak sürekli olarak uygulandığı anlamına gelir. Her şey net ve kesindir, siyah ve beyazdır.
Rorschach'ın suçlulara ve kötü insanlara karşı sert ve tavizsiz tutumu, Kant'ın deontolojik etik anlayışıyla paralellik gösterir. Rorschach ahlaki ilkelerine sıkı sıkıya bağlıdır ve bu ilkelerden sapmaz. Rorschach için gri alanlar yoktur. Her şey siyah ve beyazdır. Fakat sorun şu ki bu karanlık dünya ile savaşırken kendisi de giderek daha karanlık ve acımasız hale gelmiştir. Canavarlarla savaşan kişi dikkat etmelidir ki kendisi de bir canavara dönüşmesin. Uçuruma uzun süre bakarsan uçurum da sana bakar. Rorschach karakteri Nietzsche'nin uçurumuna uzun uzun baktı. Uçurum da ona. Nihayetinde Rorschach'i hapisten Night Owl ve Silk Spectre kurtarıyor. Ha bu arada Doktor Manhattan'dan ayrıldıktan sonra Night Owl ile sevgili oluyor bu kadın. Silk Spectre'den hiç bahsetmedim. Çünkü kendisi çok klasik, sürekli şikayet eden, daldan dala atlayan bir kadın olarak resmedilmiş. O yüzden kendisinden bahsetmeye gerek duymuyorum. Bölüm beş. Varoluşun Karanlığı. Doktor Manhattan birden bu ikilinin yanında beliriveriyor. Silk Spectre'den Mars'a gelmesini ve onun dünyayı kurtarmak için kendisini ikna etmesini istiyor ve Mars'a gidiyorlar. John, sen bu dünyada her şeyin nasıl işlediğini anlıyorsun ama insanları anlamıyorsun. Doktor Manhattan'ın insanlığa bakış açısından bahsetmiştim. Dünyayı kurtarmaya değer görmüyor. Peki tüm bu anlamsızlığı yok eden şey ne oluyor? Doktor Manhattan nasıl aydınlanıyor? Silk Spectre'nin annesiyle alakalı gerçeği öğrendiğinde diyebiliriz. Laurie'nin annesi komedyenin cinsel saldırı teşebbüsüne rağmen komedyene aşık olmuş ve Laurie aslında komedyenin kızıymış. Doktor Manhattan bu aşamada insan yaşamının öngörülemezliği ve karmaşıklığını daha iyi anlıyor. Filmde çok iyi işlenemese de bu keşif Laurie için büyük bir şok ve duygusal bir an olurken Doktor Manhattan için de bir aydınlanma anı oluyor. Doktor Manhattan, Laurie'nin insani deneyimleri ve duygusal ifadesi sayesinde insan yaşamının şairaneliğini ve insanlık tarihinin derinliğini anlamaya başlıyor. Bu anlayış Manhattan'ın insanlığa olan inancını yeniden kazanmasını sağlıyor. İnsan yaşamının öngörülemezliği ve her bireyin benzersizliği, onun insanlığa olan ilgisini ve sevgisini yeniden canlandırıyor. Hikayenin bu kısmı oldu da bittiye getirilmiş gibi gözükse de çizgi romanda bunun aklımıza daha iyi oturabilmesi için bize Amerikan Kuş Bilimi dergisinden bir yazı gösteriyorlar. Yazının içeriği özetle şöyle. Bir kuşu en ince detayına kadar incelemenin, kanat açıklığını veya bacak boyunu ölçmenin, onun varoluşundaki şairaneliği baltalayacağıdır. Yani Doktor Manhattan'ın perspektifi, zamanın ve mekanın ötesinde bir anlayışı içerdiği ve bilgi açısından çok üstün bir varlık olduğu için bu, onun insani duygulardan ve şairanelikten uzaklaşmasına neden oluyor. Tüm bu olaylar Doktor Manhattan'ın aydınlanması ve bu şairaneliği görebilmesini sağlıyor.
Doktor Manhattan için artık insanlar kozmosun ortasındaki önemsiz atomlardan ibaret değil, varoluşun karanlığındaki anlam ışığı haline geliyor ve dünyayı kurtarmaya ikna oluyor. Bölüm altı. İyinin ve kötünün ötesinde. Hikayenin finaline yaklaştık. Doktor Manhattan ve eski sevgilisi Mars'tayken Rorschach ve Night Owl tüm bu komploları kuran şirketin sahibini buluyorlar. Her şeyin arkasında Ozymandias varmış. Ancak onu ofisinde bulamıyorlar. Adrian Veidt Antarktika'daki tesisine kaçmış. Atlayıp Antarktika'ya gidiyorlar ve Ozymandias neden Comedian'i öldürdüğünü, neden Doktor Manhattan'ı dünyadan kopardığını, neden Rorschach'i tutuklattığını tek tek anlatıyor. Ozymandias, Adrian Veidt, dünyanın en zeki adamı, milyoner. Hikayemizdeki kötü karakter, tabii tırnak içinde. Bu adam kendisini bir tür kurtarıcı veya ilahi bir figür olarak görüyor. Tek istediği dünya barışı, dünya devletlerini birleştirmek ve barışı sağlamak için dünyayı tehdit eden ortak bir düşman yaratmayı planlamış. Bu ortak düşman çizgi romanda dev bir uzaylı yaratık, filmde ise Doktor Manhattan, daha doğrusu Doktor Manhattan saldırmış gibi gözüken patlamalar. Özetle Ozymandias üç milyon kadar insanı öldürüp milyarlarcasını kurtarabilmeyi amaçlayan bir adam. Ozymandias'ın planını anlattığı esnada Rorschach ve Night Owl elbette ki onu durdurmaya çalışıyor. Bu plan gerçekleşmemeli, öyle mi? Pek de öyle değil. Ozymandias bunu yarım saat önce çoktan yapmış bile. üç milyon insanı öldürmüş ve bunun için kimse artık bir şey yapamaz. Doktor Manhattan ve Silk Spectre dünyaya geldiğinde cesetlerle dolu bir manzarayla karşılaşıyor. Ozymandias'ın yanına ışınlanıyorlar. Ufak bir arbedenin sonucunda Ozymandias televizyonu açıyor. Haklı çıktığını Watchmen ekibine gösteriyor. Dünya devletleri gerçekten de birleşiyor ve nükleer savaş tehdidi ortadan kalkıyor. Karakterlerimiz şok oluyor. Ozymandias kötü karakter. Gerçekten dünyaya barışı getirdi. Ama üç milyon insanı da katletti. Bu adam şimdi kötü mü? Onu cezalandırırsak ve onun yalandan dünya barışını insanlara söylersek her şeyi mahvetmiş olmayacak mıyız? Doğru olan ne? İyi ne? Ozymandias'ın yaptığı daha iyi bir şey uğruna kötülük yapmaktı. Etik açıdan yaptığı eylem utilitaryendir. Utilitaryen kurama göre en fazla kişinin iyiliğini sağlayan şey en iyi eylemdir. Bireyin içsel değerleri önemsenmez. Az sayıda olan insanın zarar görmesi daha çok insanın yararı için ihmal edilebilir. Bu kuramda araç-amaç ilişkisi eylemin değerini belirlemez. Dolayısıyla karşımızda ahlaki açıdan gri bir alan var.
Doktor Manhattan, Ozymandias'ın haklılığını görüyor. Barışı bozmamak uğruna karakterlerimiz susmaya ikna oluyor. Bir kişi hariç. Rorschach. Rorschach gidip tüm olanları insanlara anlatmak istiyor. Ozymandias'ın yargılanmasını istiyor. Tesisin dışına çıkıyor. Herkes hüzünlü ancak yapılması gereken belli. Rorschach ölmeli. Çünkü o asla ilkelerinden vazgeçmez. Doktor Manhattan Rorschach'i öldürmek zorunda kalıyor. Gerçekten çarpıcı ve üzücü. Rorschach'in adalet anlayışının siyah ve beyazdan ibaret olduğunu söylemiştim. Yalnızca iyi ve kötü. Kötülükse cezalandırılmalı. Ancak bazı şeyler iyinin ve kötünün ötesindedir. Bölüm yedi. Son. Doktor Manhattan dünyayı terk ediyor. Silk Spectre ve Night Owl sevgili oluyorlar. Bizse şehire, gazetecilerin olduğu bir ofise geliyoruz. Dünya devletleri birleşmiş. Artık haber yapacak hiçbir şey yok. Ardından bir defter çıka geliyor. Rorschach'in hikayenin başından beri tuttuğu o günlük. Hikayemiz böyle muğlak bitiyor. Ancak Watchmen'in bu vurucu ve derin hikayesi biterken çizgi romanda dikkatimi çeken bir diyalog oldu. Rorschach'i öldürdükten sonra Doktor Manhattan Ozymandias'ın yanına gider. Ozymandias merakla ona şu soruyu sorar. Doğru olanı yaptım değil mi? Her şey iyi şekilde sona erdi. Doktor Manhattan şöyle cevaplar. Sona ermek? Hiçbir şey sona ermez.